Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Arkadaşlar kardeşim yine geldi. Hayrına gelmedi bu sefer. Bütün kuşlarımı alacak.
<laughs>
Sana feda olsun ya.
Eyvallah, teşekkür ederim.
Ama hakikaten bu videoya söz ver. İyi bakacaksın değil mi kardeşim?
Tabii ya, diğerleri de Eminelerde aynen var şimdi.
Eskiden de iyi bakıyordun. Ha diğer verdiklerini de yavrulamışlar.
Aynen o posta mı diyorsun sen onlara? Onlar yavrulamışlar.
Vallahi bilmiyorum, karışık verdik kanka.
Onlar yavrulamıştı.
Şimdi burada bayağı var. Yani belki buradan bir tane ve iki tane vermeyebilirim.
17 tane saydım.
O da benim yavrular olduğu için.
Oradan vermeyebilirsin, şuradan alırım.
Yo oradan hiç veremem. Tüh, anahtarı unutmuşum.
<laughs>
<laughs> Arkadaşlar şimdi kuşları, şuradaki kuşları hatta bak şu nerede lan o? Heh. Şu mavi yuvadaki kuşları, oğlum nerede lan? Ha, bu tarafta görünmüyor arkadaşlar. Oradaki kafeste kuşlar vereceğiz. Kardeşim bak önce Allah'a sonrasına emanet.
İnşallah.
Şimdi sen mi besleyeceksin?
Arkadaşım ben hafta sonu zaten her zaman aynen.
Senin kontrolünde arkadaşın besleyecek.
Her hafta sonu oradayım ben zaten.
Tamam.
Yani ben de bakacağım sonra.
Kutunu getirmişsin.
2 tane kutu getirdim.
Kuşlarımıza veda arkadaşlar.
Gidiyorum çünkü.
Neyse ben de yeni düzerim oraya inşallah.
İnşallah. Oo, yeni düzeceğim.
Tabi. Belki buradaki kuşları oraya alabilirim. Bir kısmını uçurmak için.
Ha. Ha aynen o anladım.
Sarı balinalar vardı ya. Şimdi arkadaşlar kardeşime kuşları hediye etmek için kutusunu getirmiş.
Teşekkür ettim bu arada.
Kesesini dolduralım.
Teşekkür ederim.
Evet şimdi arkadaşlar resmen bir katil gibi avına yaklaşıyor. Bir de şöyle iki tane kutu getirmiş.
Dolduracağız bunları bugün, dolduracağız.
Ulan var ya Allah'tan da korkmuyor ya. Yazıklar olsun ya.
Sabaha kadar buradayız bugün, sabaha kadar.
Kardo bak hakikaten içinde çok kıymetli olanlar var. Manevi kıymetli olanlar var yani.
Aynen öyle.
Ama genel olarak hepsi güzel. Şimdi şöyle açalım. Ama bu arada için rahat olsun. Ayıracaklarım paçasızlar yani. Sen aynen sen paçaları çok seviyorsun.
Tamam o zaman al.
Aa, şöyle bir içeri girdik arkadaşlar.
Şimdi aynen yani.
Şu kapıyı kapatalım gencolar. Kaçmasınlar. Evet şimdi arkadaşlar.
Öncelikle
Öncelikle senden sevdiğim. Bak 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 o da geldi. Onu al Kardo. Hayırlı olsun.
süper bir şey.
Bu bana Mustafa Güzel'den hediyeydi.
Öyle mi?
Benden de sana hediye oldu.
Teşekkür ederim ikinize de.
Aynen Allah bilir daha kaç kişiye gider bu kuş.
<laughs> Yok.
<laughs> Hep kadere hediye olmak. Aha şurada onun yumurta yap. Aa yumurta yapmışlar. Neyse oraya yumurta yapılmaz, onu alacağız oradan arkadaşlar.
Şimdi o yumurtayı götürsem şey yapmazlar değil mi?
Yo zaten yeni yapmışlar. Diğer tekini yapmadıkları için. Kardo paçaları ilk başta toplayabilirsin. Ha hayır hayır hayır.
Aynen.
<laughs> Sen onu mu alacaksın en başta?
Hadi canım. Paçalı dedin ya.
Bak onun paçası yok yok tam olarak. <laughs> Kanka bu bak beyazlar tamam mı?
Hı.
Beyazlar benim kendi yavrularım.
Çek elini. Çek elini. Hadi canım, bu senden mi?
Rica ediyorum. Vallahi hepsi benden çıktı. Benden ne ki kuştan çıktı. <laughs> Sen bir şuradan paçaları topla.
Sağlık olsun. Dur o zaman.
Dur bak aman.
Bak şunu alıyorum.
Onu al Kardo. Çok güzel kanat sesi var. Tak tuk tak tuk böyle.
Oo. Severiz. Helikopter gibi.
Aynen öyle.
Akın Bey.
Bu arada tüy değişim dönemi arkadaşlar.
Buna ne diyorlar? Tabe kuşu muydu bu?
Bu tabe kanka bildiğim kadarıyla tam orijinal tabe değil ama tabe yani.
Hı hı.
O da hayırlı olsun. Bu da çok güzel kanat sesi çıkartıyor.
Bunlarda çift olan var mı hiç? Çift.
Burada kim kime aşık olursa.
Dum dum. <laughs>
<laughs> Şu an bayağı bir tüy değiştiriyorlar hatta. Bu arada arkadaşlar bunlar da bana hediye gelmişti çoğu. Birçoğu da yani benim kendi yavrulattığım kuşlar. Hasan'cığım üstte de var sanırım.
Bir tane orada.
Aha.
Aman kuyruğu kopar.
Şöyle yakaladım. Onu sana vereyim. Bu bizim Mustafa daha Türkiye'deyken annemlerin evindeki kuştu Kardo. Bu da bizim yavrulardan birisi.
Vay be.
Bayağı iri yarı. Yani düşün yıllardır bizle beraber yaşıyor. Ama bak sana emanet ediyorum ha, tamam mı?
Bak bunu o zaman buna bir farklı gözle bakacağım ben.
Aynen öyle. Ya buradaki esasında bir emek. Yani manevi değerleri olan kuşlar.
Hı hı.
Yani öyle maddi değer olmayan kuşlar tabii ki. Evet şimdi bu mekana girdik arkadaşlar. Buradan da Hasan'a vereceklerim vardı. Neydi şöyle bir bakayım. Şunu verdik. Bu da bisikletli rehber abimizin hediyesiydi. Ama eşleri olmadığı için arkadaşlar bende sıkıntı oluyordu yani. Kırma olmaya başladı kuşlar yoksa. Şimdi Hasan da uçuracağı için sorun teşkil edeceğini düşünmüyorum. Ama Kardo dedim ki bence bunları ayır.
Hı hı, taklacıları.
Taklacılar ve uçanları ayır yani.
Bu da mı taklacı?
Yok bu da güzel uçar. Bu uçar, takla atmaz bu.
Ha uçar.
Çok da güzel bir kuş yani, paçaları falan böyle güzel. Evet arkadaşlar şimdi Rüya'nın yanına geldik. Rüya nasılsın?
Merhaba.
Birisi bana bunu verdi. Ben de sana hediye olarak getirdim.
Çok teşekkür ederim.
Anam anam. İyi korkmadın ha, vallahi helal olsun sana.
Yok yok, bundan korkulur mu?
<laughs> Şimdi Rüyada da hazırda fanus varmış. Ben de güvenemedim arkadaşlar. Kimse yani vermek doğru olmaz. Bir de bağ hani beslemek de olmaz. Çünkü orada köpekler bunu yerdi. Rüya hayırlı olsun sana.
Çok teşekkür ederim Akın abi.
Bu arada bir şey diyeyim mi? Senden daha uzun yaşıyor bunlar. 100 yıla kadar yaşayabilir. İnşallah sen de 100 yıl yaşarsın da.
<laughs> İnşallah.
100 yıla kadar yaşayabiliyormuş. Şöyle arkadaşlar bir taş koyduk içine. Az bir şey su var.
Koyayım mı?
Bir koy bakayım. Bismillahirrahmanirrahim inşallah.
Ya, dur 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 dur.
Bir sıkıntı olmaz. Helal olsun lan.
Ay çok tatlısın.
Aha bak böyle de oldu ha. Güzel oldu. Şimdi o birazdan keşfeder zaten.
Ay.
Bana bir defa bunun büyüğünü getirmişlerdi. Ama baya baya bir fanus kadardı. Dedim kardeş ben bunu ne yapacağım yani?
Bu kadar da fazla.
Doğaya saldım bizim abinin orada.
Bu da
Sen bunu idareten fanusta bak, daha sonra buna daha güzel bir şeyler yapılabilir bence. Haydi hayırlı olsun. Adını ne koyacaksın?
Videodan alalım mı <laughs> isimleri?
Tamam yoruma yazsınlar o zaman. Arkadaşlar bunun adı ne olsun bu kardeşin? O şu an daha camın içinde olduğunu bilmiyorum ama burada kısa süre kalacak. Daha sonra güzel geniş bir şeyin içinde olacak arkadaşlar.
Elfin Yılmaz.
He gezersin ha, evde gezdirebilirsin bunu.
Evet. Kedilerle birlikte çok iyi olmaz mı?
<laughs> Vallahi on numara olur bence. Evet arkadaşlar Rüya'ya hediyemizi verdik. Yani bana gelmişti hediye, ben de ona hediye ettim. Bugün videonun tamamı o ona hediye, o ona hediye arkadaşlar. Güzel oldu böyle. Şimdi bahçemizi güzelce budamaya başladık çimlerini. Şöyle gördüğünüz gibi efsane oldu. Ellerim yemyeşil oldu. Şöyle arabamızı göstereyim arkadaşlar. 4x4 maşallah. Çok iyi çalışıyor. Bayağı bir çim topladık. Şimdi bizim hanım sağ olsun bunu temizleyecek. Öyle söz verdi bana. Burada da arkadaşlar kenardaki çimleri biçme makinemiz var. Şöyle örnekli göstereyim. Örneğin şuraya o araba girmiyor değil mi? Çok basit kardeşim. Bu şekilde Mesela hemen hemen hepsini aldı. Tabii detaylı yapmak lazım bunu. Bir de bunun burada ipi biraz kısalmış. İpini uzatmam lazım arkadaşlar. Şimdi şu çimleri de bitirelim. Bu video sevdiğiniz için biraz uzun olacak. Yani farklı gittiğim yerlerde de kısa kısa kesitler koyacağım. Keyifli seyirler kardeşim. Biz çalışmaya devam. Bak kesin Rambo kapının önünde bekliyor. Açalım. Evet. Aha, güzel. Şu yayı da ne yapmışız be. Rambo Reis arkadaşlar bayağı bir gezdi. Şu kaslara bak maşallah maşallah maşallah. Tosunum protein alıyorsun. Ya bakalım aslanım. Gel Rambo. Gel oğlum gel, yoğurdunu ye gel. Gel şu yoğurttan biraz göm bakalım. Lan niye yemedin lan? Oğlum 10 numara yoğurttu, niye yemedin? Heh, aferin. Rambo'nun var ya fizik efsane arkadaşlar. Bir de bir ısırıyor şu kıyafeti. Bir ısırıyor, görmeniz lazım. Bir gün uygun zamanda inşallah yaparız. Şöyle bir de balıklarımızı besleyeceğiz. Ama o kısımları göstermeyeyim. Zaten her zaman izliyorsunuz. Bir önceki videolarımıza baya baya var arkadaşlar. Evet. Şimdi yarın inşallah başka bir yerde, başka bir kesitte görüşürüz. Uzun ve keyifli vlog sizi bekliyor. Umarım eğlenirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi Serhan geldi. Serhan'ın da bizim bu bulunduğumuz köyde güzel bir çiftliği var. Eğitmen kendisi. Ama bugün böyle kısa bir eğitim yapacağız. Lucky'nin ısırmasını düzeltmeye yönelik. Yapalım mı? Aferin. Al. Dur bırak. Aferin sana. Şimdi doğru yere ısırması lazım arkadaşlar. Şu iç kısmı ısırması lazım. Böyle bana iz bırakmıştı Eyüp abi. Yani onun gibi şu an eğitim veriyoruz. Aferin sana Lucky. Bu arada Serhan da profesyonel eğitmen arkadaşlar. Aferin ki sana. Bravo Lucky. Benim gazlarım da etkili olur mu?
Hı hı.
Aferin sana. Bir şey diyeyim mi? İlk defa keyif alıyor ha şu an ısırmakta.
Tamam bıraktır. Dağıtıyor çünkü.
Aferin. Bırak.
Şimdi şu şekilde tutacağım.
Yine aynı.
Hı hı.
Bunu alayım mı?
Şimdi çıkarabilirsin. Ya da yok dur. Şu an tak.
Ama alabilirim gene her türlü takmadan.
Tamam. Oradan bir tık uzaktan bırak şimdi.
Aferin Lucky.
Tamam mı?
Ay. Aferin. Bravo Lucky.
Benim de canımı yakıyordu ha.
Hadi canım. Ama hoşuna gidiyor değil mi? Eğitmedi. <laughs> Bravo sana Lucky. Bu arada bunların hepsi bir teknik arkadaşlar. Şimdi adamın mesleğinin sırrını verdirmeyeyim.
Bıraktır.
Aferin bak. Bırak. Bırak.
Yanlış yaptım, bıraktıracaksın.
Aynen öyle. Ya ondan zevk almasın yani.
Tamam. Şimdi bir daha yaptır bakayım. Bir de öyle deneyelim.
Aferin.
Bu deneme amaçlı.
Ama bence gene gelir uca. Gene gelir.
Buraya mı?
Evet.
Sen bir yap, ben yönlendireyim köpeği.
Ah.
Evet.
Bravo. Yani geldi de mi aşağı yine?
Hı hı.
Aferin sana.
Bıraktır.
Bırak.
Şimdi bir daha yap. Tamam mı?
Yine kendim getiriyorum.
Kendin getir. Yükseğe kendin getir bu sefer.
Ah. Ah.
Hı, olmadı.
Hayır hayır hayır. Bırak.
Bıraktır. Evet, bunu biraz daha çalışmamız gerek.
Aynen öyle. Aferin. Bravo. Ay, tut. Bravo Lucky. Aferin sana. Bas. Bu arada şimdi ben de eğitmen olmadığım için arkadaşlar yanlış yaptım yani.
Bırak. Bıraktır.
Aferin, bırak.
Tamam.
Bırak. Şimdi yanlışları hocam programı düzeltiyor arkadaşlar. <laughs> Yine aynı.
Aha. Bir tık uzaktan bırak.
Peki kanun nedir mesela bu işin prensibinde hangi bölgedir?
Kolun, boğumun üst kısmı.
Bu iki ara değil mi?
Aha, bu arayı ısırması.
Doğru olandır.
Doğru olan kısmı o.
Aferin. Bravo. Bu arada kendim o bölgeye tutturuyorum arkadaşlar. Aferin sana.
Şu an güzel ısırdı bak.
Bravo Lucky. Bas. Aferin sana. Bravo sana Lucky. Aferin. Evet arkadaşlar, şimdi antrenman sonrası şöyle bir kondisyon yüklemesi yapıyoruz. Şimdi topu getirecek ve suya girecek. Aferin Lucky'ye. Aferin Lucky. Gel gel gel. Bakın şimdi hop. Bravo Lucky. Ulan bu antrenman nerede var be? Aslan aslan maşallah. Bravo Lucky. Bayağı bir yoruldu ama arkadaşlar bunu çok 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 tekrar yapacağız. Lucky'nin fiziği böyle korunuyor maşallah. Rita yapmıyor maalesef. Yani yavruyken onları eğitmediğimiz için Rita'da özellik yok. Rita da silikon eline almış. Bir gün çanta alıyor. Şöyle son bir sizin... Lucky. Hayır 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 Lucky. Tut. Şimdi Adem abinin yanına geldik, Yıldırım Pet Shop'a. Buradan Karapınar Gölü'ne gideceğiz. Bir önceki videoda bahsetmiştim dün gece. Oraya arkadaşlar maalesef abi sular çekilmiş, kurumuş, balıkların çoğu ölmüş.
Tamam.
Şimdi orada tekrardan bir ekolojik sistem başlayacak. Sular dolmaya başladı tekrardan.
Tamam. Çok iyi.
Aynen öyle ama balık yok. Yani balıkların çoğu öldü maalesef. Bir de olanlar da sazan türleri.
Tamam.
Sazanla koyu ile beraber yaşıyor.
Yaşar, üreme de yapar.
Aynen, şimdi çok da doğal bir yer dünya. Yani Antep'in en güzel doğal göllerinden birisi. Bir sürü nilüfer var, gitmişsindir mutlaka belki.
Bayağı bir önce gitmiştim, sonra senin videonu da gördüm.
Çok güzel bir yer gerçekten. Şimdi oraya koyu balığı bırakacağız. 10 tane.
Çok süper.
Bir sıkıntı olmaz değil mi ekolojik sisteme?
Hiçbir sıkıntı olmaz.
Sazanlar da zaten bunların türünde.
Aynı zaten bunlar sazandan gelme.
Aynen öyle. Bir de burada arkadaşlar ya şu hamster'ı çeksen abi ya. Bak bak bak. Arkadaşlar.
Anam bir de kameraya bakıyor ha. Biliyor mu kameralar acaba? <laughs>
Bunun ne olduğunu tam algılayamadığından bir şeyler yapmaya çalışıyor.
Bir de yavrulamış arkadaşlar. Abi elini alsana bir tanesini ya. Isırmaz değil mi seni?
Yok, bir şey yapmaz.
Abo. Anam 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 anam. Zararı olmaz inşallah. Oo. <laughs> Bak bak bak. Abi bak. Hem onu çek. Bak annesi tedirgin oldu. Düşmez değil mi abi, aman ha.
Tamam.
Bak annesi hemen bir arayışa girdi.
Şimdi bırak oraya. Anne alıp onu tekrar geri yerine götürecek.
Şaka yapıyorsun.
Evet. İyi izle. Şimdi onu götür.
Arkadaşlar bak. Bak şimdi yavruyu orada fark ederse ne yapacak bir izleyelim. Bak fark et. Allah Allah. Gördün mü? Allah, gördün mü abi, şaka gibi. <laughs> Bak bak bak, şunlara bak, şunlara bak. İşte insan nasıl biliyor musun? Siyahını gördün mü korkuyoruz. Beyazını gördün mü seviyoruz. Abi şuna bak ya. Ne arıyor acaba? Yemek mi arıyor? Şunları bir çeksene yakından. Bu arada arkadaşlar şurada da bıldırcınlar var. Bak sağ tarafında abi. Bunlar niye burada biliyor musun? Bunlar böyle bitleri, pireleri, keneleri bildiğin bir detektör gibi yiyebiliyorlar. İbrahim abi şaka maka bir yana ilk defa böyle gördüm ha. Sevdin mi? Doğru söyle.
Annesi güzel de çocuklar biraz.
Küçükler değil mi? Normal fareyi andırıyor biraz.
Aynen.
Neyse gel koy balıklarımıza bakalım gel.
Adam nasıl evin abi ya?
He ya ama şimdi... Aa bu arada bir şey değil mi? Bak o konuya geçmeden arkadaşlar şunların da güzelliğine bakın maşallah. Bunlardan vardı bizde de. Bunlar gölde çok fazla sağlıklı olmadılar arkadaşlar. Yani bir tanesi öldü sadece. Diğerlerine yani çok ısınamadım açıkçası. Ağır vasıtalar biraz şişkolar ya. Bizim alacaklarımız bunlar bu arada. Şunları alacağız arkadaşlar. Çok güzeller maşallah. İşte Adem abi gelsin. Bunlardan alalım. Abi bunlardan 10 tane verebilir misin?
Tabii ki.
Senden ricam mahsuru yoksa sarılar böyle ağırlıklı olsun.
Tamam. Şöyle yapalım. Sen kendin yakala.
Ben yakalayayım mı?
Tabii ki.
Tamam. Ben de bir balıkçıyım artık arkadaşlar. Şöyle bismillah. Ama poşeti sen aç yoksa müşteriye mi bakacaksın? Bu arada maşallah dükkanda iyi çalışıyor.
Şöyle yapalım.
Allah daha çok versin abi.
Aynen, Allah razı olsun. Şöyle sen.
He burayın içine koyacaksın değil mi?
Tabii tabii. Hoşuna gittiğini buradan yakala at. Gel.
Hop. Bir tane aldım arkadaşlar şöyle. Buraya koyuyoruz. İbrahim abi. Değil mi? Renkli olsun biraz.
Beyaz var.
Oo bu çok güzel bak, bu çok güzel. Şöyle göstereyim arkadaşlar bakın. Bu bayağı güzel maşallah. Bu da İbrahim abinin şerefine gelsin. Oo bak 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 şu var ya. Oğlum çok iyi lan. Arkadaşlar şunun rengine bakın. İbrahim abi nasıl bir renk?
Efsane duruyor ha.
Harbiden çok. Anam anam nazar değdi lan. Tamam tamam tamam. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Çok güzel balıklara gelmiş ha.
Aynen. Bunların desenleri biraz daha diğerlerine göre farklı yani.
Bu bir şey değil mi? Gerçek koyu bence bunlar. Hangisini alalım abi? Oo bak şu da güzel.
Şu kardeş de şöyle içine. Anam. Aa, bunlar çok sert ya. Bir de beyaz alalım bence. Hangi beyaz alalım sence İbrahim abi? Şu iyi mi? Vay, sen de iyisini biliyorsun ha. Yemin ederim.
Hadi.
Dur. İbrahim abi de iyisini biliyor. Bu muydu? İki tane geldi, iki tane geldi.
Bir tane geldi ha.
Kısmet, kısmet. Bu işler kısmet işi İbrahim abi. Biri küçük ama olsun. Kaç tane yaptı? Neyse sayarız birazdan arkadaşlar.
Tamam, devamını şuraya atalım.
Tamam.
Sıkışmasınlar.
Adem abi sen belirle bir tane de. O seni temsil etsin orada. Yıldırım Pet Shop'u.
Şu. Sazan da çiftleşmesi daha önce.
Oo, harbiden güzel bak. Bir şey değil mi? Farklı bir renk ha.
Bu direkt sazangillerden.
Aa bak bir şey değil mi? Hızlı biraz. Allah Allah. Hadi oğlum Adem abi moduna gir. Neredesin? Aa işte bu. Arkadaşlar şöyle bir alayım. Bir dakika. Oğlum gelsene lan. Şöyle bir göstereyim abi. Bak çok güzel maşallah maşallah maşallah. Evet bence güzel aldık. Kaç tane aldık bilmiyorum arkadaşlar ama minimum 10 tane vardır mutlaka. Şimdi buradan çıkıyoruz. Nereye gidelim abi? Artık Karapınar'a gidip bunları salalım oraya. Çok güzel yaşayacaklarına inanıyorum. İnşallah göl suyu dolmaya başlamıştır tamamıyla. Doğal bir göl çünkü. Orada kaldığımız yerden devam ederiz. Adem abi bir sonraki geldiğinde muhabbet kuşu ver bana dişi ya.
Çok güzel muhabbet kuşlarım gelecek abi.
Var, gelecek mi? Tamam, süper arkadaşlar.
Gelecek. İzmir'den geliyor.
Hadi canım, oo tamam. Arkadaşlar bir sonraki videomuzda da görüşürüz. Evet arkadaşlar mekanımıza geldik. Ya burası şu an mutlu oldum Yusuf abi. Gerçekten mutlu oldum. Maalesef kurumuştu arkadaşlar. Büyük ihtimalle işte başka yerdeki sulamalar, sondajlar vesaire burayı etkilemiş. Ama Allah'ın işi tekrardan orta kısımlardan su kaynamaya başlamış. Bak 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 şurayı göstersene bak, şuralardan bazı noktalardan sular alttan geliyor tekrardan arkadaşlar. Bu da işte Allah'ın bir hikmeti, buradaki canlıların tekrardan hayata dönmesine sağlamış. Nasıl oldu abi ya? Yani kısaca böyle bir özet geçsene ya. Ne zaman oldu? Nasıl oldu?
Su bir anda kesildi. Sonra
Nasıl hissettiniz suyun azaldığını?
su günden güne azaldı.
Hızlı bir şekilde değil mi?
Yani günden güne azaldı. Günden güne eridi. Sonra baktık topraklar meydana çıktı. Bataklıklar meydana çıktı. Sonra baktık canlılar ölmeye başladı.
Şaka yapıyorsun.
Evet.
Şu anda da yetişkin balık kalmamış herhalde çok fazla.
Yok. Yetişkin balık yok. Küçük küçük yavrular var.
Neyse sana güzel balıklar getirdim.
<laughs> Hoş geldiniz.
<laughs>
Küçük küçük balıklar var şimdi de. Onlar ama büyük balıkların hepsi öldü. Biz bunların hepsini çöpe attık.
Maalesef. Çok üzüldüm, çok üzüldüm.
Sağlık olsun, ne yapalım. İnşallah tekrar yenileyecek.
Ya İbrahim abi şu kısımda, az ileri kısımda.
Su nereye kadar geliyor?
Abi ilk başta kuruduğunda içinde yürüyebiliyormuş yani.
Biz yürüyebiliyorduk.
Ben ilk geldiğimde neredeydi biliyor musun?
Bu varken.
Yani bunun aynen bunun bir tık üstündeydi.
Su buradaydı. Beyaz çizgilerde belli oluyor zaten.
Aynen öyle.
Baktığınız zaman.
Bak İbrahim abi şu karşı bir çeksene bak, beyaz çizgi var ya.
Sence geri oraya gelir mi tekrardan?
İnşallah tek temennimiz.
Ya şimdi şöyle söyleyeyim İbrahim abi. Şu karşı sazlık taraflarında şeyi vardı arkadaşlar.
Tavuk vardı, yabani tavuk.
Halen duruyor onlar, duruyor.
Bu duruyor mu? İyi bari, helal olsun.
Duruyor onlar. Çok şükür onlara bir şey olmadı.
Hain olmamışlar, gitmemişler yani.
Ama diğer canlılarımızın hepsi öldü.
Neyse şimdi her işte bir hayır vardır.
Öyledir.
İnşallah bundan sonra burası Allah tarafından korunur. Çünkü burada bir sürü canlı var. Bir sürü güzel nilüfer var
Bu
Evet.
arkadaşlar.
nilüferler suyun içinden çıkanlar değil mi?
Tabii ki.
Suyun içinden çıkıyor.
Ya bir de bunlar çok büyük hasar gördü değil mi?
Zaten Türkiye'de 3 tane var. Çoğu zarar gördü. Kurudu.
Ya çok üzüldüm.
Çiçekleri kurudu.
Allah Allah, görünüyor mu kamerada?
Ha, gözüküyor.
Ya biz de bereketli geldik ha. Maşallah birkaç tane kaynak çıktı hemen arkadaşlar.
Var öyle diğer taraflarında da böyle. Devamlı çoğalıyor.
Abi vallahi mutlu oldum. O zaman bizim de buraya naçizane misafirler geliyor. Mesela işte aileler oturuyor burada. Hafta sonları çok kalabalık oluyor.
Evet, ailelerin piknik alanı. Burada kendi eşiyle, dostuyla, arkadaşlar gelip çay kahvelerini.
Hafta sonu yoğunluğu nasıl?
Hafta sonu yoğunlu piknikçilerimiz var. Aile olarak alıyoruz sadece.
Evet.
Aileler geliyor kendi ailelerini.
Bu arada alkol malkol yok arkadaşlar.
Alkol yok, satışımız yoktur.
Yani kesinlikle yok. Satışta yoktur.
Kendi mangallarını yakıyorlar, semaverlerini yakıyorlar, müzik açıyoruz, oynuyorlar, sohbet ediyorlar.
Aile, bak şu ortamı çeksene ya. Ya yemin ediyorum inşallah benim yeni yapacağım bahçede böyle güzellikli olur.
İnşallah. Ağaçlar da bayağı büyük abi.
Yani
Bu ağacın büyüklüğü bak.
çok ya gel gel şu ağacı göster bak.
Kaç sene Allah bilir.
55 ile 60 arasında bu ağaçlar suyun yerin altında su olduğu için onu suyu seviyor çınar ağaçları.
60 yıl. Evet. Şu ağaca sarılsam sarılamam.
Şu an bak, şu an daha net oldu ağacın büyüklüğü sen yanına gelince.
60 yaşında değil mi bu?
Evet.
Minimum yani o da tabii ki.
Bayağı da küçük duruyorsun ha.
Şimdi benim gölde de var abi.
Evet.
Benim gölde ama böyle sağlıklı büyümüyor yani.
Yapay olduğu içindir.
Sebebi hani yapay, tamam hani biyolojik yapmaya çalıştık ama bu tamamen biyolojik. Çünkü sürekli taze su geliyor ve yerin altından kökler, ağaçların kökleri suyu emiyorlar.
Tamamen. Evet. Evet.
Güzel bir döngü. Şöyle bismillah diyelim. Bu arada çöp möp var burada ama maalesef arkadaşlar alan büyük olduğu için abiler temizliyorlar. Ama işte bir de yapraklar dökülüyor. Onun da etkisi var.
Piknikçiler de geldiği için.
Rüzgar da içinde koyuyor.
Kenara
Ama bir şurayı çek, şurayı çek abi, bu ne ya?
Gömülüyor.
Ulan be maşallah. Kaç dönüm abi şu an suyun bulunduğu yer?
Abi.
Tahminine göre.
Gene 5-6 dönüm vardır.
Evet şöyle o zaman bismillah diyelim. İlk başta iki taneyi salacağım arkadaşlar. Abi inşallah hayırlı olur.
İnşallah. İnşallah.
İnşallah bir daha. Çünkü
Bizim için değil, vatanımız, milletimiz için hayırlı olsun.
10 tane renkli balık, yani çocuklar da çok sevecekler.
Bizim...
Büyüdüklerinde görürler mutlaka.
Evet. İnşallah.
Bismillahirrahmanirrahim arkadaşlar. Şöyle suyunu hatta koyalım, bir şey olmaz. Salıyorum arkadaşlar. Hazır mısın İbrahim abi?
Hazırım.
Bir tanesini attım. Şu kardeş de gitti. Görünüyor musun da? Evet. Anam kurbağa da var bak.
Kurbağa var.
Anam oradan aşağı girdi abi.
Evet, altta şey diyor.
Görünüyor mu bak şu an kamerada?
Şu anda buradan görebiliyoruz.
Vay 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 vay.
Bakın.
Anam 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 anam.
Evet.
Nasıl bir duygu şu an içinde bunu görmen, sen yıllardır buradasın.
Evet.
Ne de renkli olmak daha güzel bence.
Mutlaka.
Evet şimdi şöyle İbrahim abi.
toplu olarak bırak da en azından hepsi kaybolmaz.
Dur şöyle bir tanesini şans getirmesi, böyle mutluluk getirmesi için attım arkadaşlar.
Bak bak bak. Bak birbirini buldu bak.
Oğlum kurbağa gelip yemeyeceksin değil mi lan? <laughs> Abi şunun güzelliğine bak, bak şuna bak.
Allah Allah.
Oo, çok güzel bak, birbirini buldu bak.
Bak gördün mü? Bir tane daha gönderiyorum.
Dur abi.
Oo bak bak bak, büyüğünü gönderiyorum bu sefer. Aha. Aha vallahi yemez değil mi balığı bu?
Yok.
Oğlum kurbağa git lan buradan şerefsiz. <laughs> Evet şöyle yavaş yavaş salıyorum arkadaşlar. İnşallah böyle yıllar sonra derler ki burada çok büyük koyu balıkları varmış. Zamanında şu kardeşi bırakmış.
Abi şunun rengine bak ya.
Abi çok güzeller. Şu var ya şu en güzeli bu arada. Bir zoom yapsana abi o kardeşi. Şu alttakine bak. En güzeli o bence. Sence abi?
Çok güzel bir rengi var.
Tamamen böyle altın yaldız gibi.
Bir tane de bana bırak, ben bırakacağım ha.
Tamam şöyle bir tane alayım elime bir dakika.
O niye kaldı orada?
Abi şunun güzelliğine bakın arkadaşlar. Salıyorum. Salıyorum. Mutluluğa gönderdim arkadaşlar. Bence bir şey diyeyim mi? Bunlar oraya çok yakışacak. Şöyle bir tane daha salıyorum. Bu tam sazana benziyor. Bununla saldım. Şu an o balıkların düşüncesini okumak isterdim.
Balıklar düşünemedi hiç.
<laughs> Yani isterdim yani.
<laughs> İsterdik yani.
Sen istemez miydin abi?
Abi şuna bak ya. Sazan balığına bak.
Yani.
İbrahim abi bu da tüm sevdiklerimize gelsin.
Aynen.
Ve gitti arkadaşlar. Şu beyaz büyüğü sana bırakacağım İbrahim abi.
Bana bırak.
Anam anam anam, şura benim kızlarımı temsil etsin. Bu minik. Evet.
Hepsi burada, farkında mısın? Bak gitmiyor.
Zaten şöyle belli bir süre gitmezler.
Diğeri oradan gidiyor mesela, o gidiyor.
Aa bak bir tane gidiyor İbrahim abi. Bak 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 gidiyor gidiyor gidiyor.
Bunların alışma sürecindeler. Şimdi su, oksijen farklı.
Gitti gitti.
Evet İbrahim abi salıyorum. Salıyorum. Anam oğlum yanlış yere gittin lan. Aa bak abi şunlar var çok güzel duruyor ya. Görünüyor mu bak.
Diyor.
İbrahim abi şunu sana veriyorum bir saniye. Hatta sen onu alabilirsin değil mi içinden?
Al abi.
Şöyle kamerayı alıyorum.
Sıra bende.
Büyüğü sana bıraktım bak.
Bismillahirrahmanirrahim. Bu da tüm takipçilerimiz için.
Evet.
Hepsine gelsin büyük olduğu için.
Ve Kartal dayı için. Dayımıza gelsin.
Gel rengine bak bak. Bak.
<laughs> Şöyle bir göstereyim. Anam gitti vallahi var ya maşallah. Bak iki tane de şurada gidiyor arkadaşlar. Abi çok güzel oldu ya. Fark ettin mi abi? Yavaş yavaş derinlere dalıyorlar.
Tabii. Oksijen aldıkça daha çok derine gidiyor. Şimdi bunlar gezdikçe ha nerede oksijen çok orayı buluyorlar.
Aha bak şuradalar, şuradalar, şuradalar.
Bir de öyle bir özellikleri var, evet.
Tabii ki.
Diğer balıklar ölmezden önce musluk hortumla, muslukla oksijen vermedik bunlara. Ölmesinler diye çok uğraştık.
Değil mi? Ama olmaz abi, olmaz.
Ama ne kadar muslukla ne kadar oksijen verebilirsin hayvanlara?
Olmaz. Bak bak bak.
Olmadı.
Aa gidiyor bak, bir tane gidiyor arkadaşlar. Abi çok iyi oldu ya. Çok mutlu oldum vallahi şu an ben. Zaten bir şey diyeyim mi? İnsanlar burada ekmek falan atıyor değil mi abi?
Tabi.
Ekmek atıyorlar. Bunlar inşallah yedikçe daha da çoğalır. Aha son bir tanesini şurada görüyorum. Siz de görüyorsunuzdur mutlaka arkadaşlar. Bakın gidiyor hareket halinde.
Ve bir şey diyeyim mi İbrahim abi? Hiç kalmadı. Bir tane burada. O öyle kaldı. Oğlum niye kaldın lan orada?
Büyük ihtimal oksijen almaya çalışıyordur. Şu anda alıyor.
Değil mi? Adapte olmaya çalışıyor.
Şu anda hareketlendi.
Anam dur hele. Gittiler ya. Ay bir tanesini gördüm bak. Arkadaşlar. Aa, kayboldu. Vay be. Hele bir...
Burayı drone'la bir görüntü alacağım.
Aa diğer harekete geçti bak, harekete geçti.
Drone'la görüntü.
Vallahi küçükler bak peşinden geliyor bak.
Küçükleri görüyor musunuz? Küçükler de geziyor.
Abi şu an bir mutlu oldum ha niyesi. Ve son bir kardeş burada arkadaşlar. Şimdi o da giderse bu büyük 5 dönüm 6 dönüm belki kaç tonluk suyun içinde artık mutluluğuna gidecek inşallah. O da burada geziyor arkadaşlar. Vay be. Arkadaşlar burası Karapınar, yani Yavuzeli yolu üzerinde. Diğer videolarda söylemiştim. İnsanlar arayıp bulamamışlar.
Evet.
Google'da da çıkmıyormuş herhalde.
Aslında çıkıyor da orada bizim Karapınar Karagöl Restoran olarak çıkıyor.
Farklı bir isim çıkıyor herhalde. Göl Restoran diye mi çıkıyor? Tamam arkadaşlar, Google'dan yazabilirsiniz. Bu balıklarımız da gelip belki şanslıysanız o gün görebilirsiniz. Başka var mı? Abi gitti. Son bir tanesi burada. Bu da biraz geç adapte oldu. Aha oradaki neydi?
Kurbağa kurbağa.
Kurbağa mıydı?
Aynen.
Burada kurbağa vardı, yengeç vardı, su yılanı vardı.
Her şey vardı abi.
Her şey vardı.
Bir yaşam vardı. Bir şuraya doğru gidelim mi? Belki.
Şöyle ben çekeyim.
Dur dur şuraya bir gezeyim abi ya. Gözüm o balıkları arayacak şimdi. Ama hakikaten ilginç bir şey ha. Şimdi arkadaşlar gelip görürseniz sizler de bizden bir selam verirsiniz balıklarımıza. Evet burası böyleydi. Buradan buradaki kim emek veriyorsa buraya, yani öncelikle Kartal dayıya ve sizlere abi teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz.
Kimin emeği varsa. Geldi mi bizimkiler?
Gel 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 gel, küçük balıklara bak bak.
He tamam, onlar şey gambusya gambusya.
Bak bak, görüyor musun bak.
Evet, küçük balıklar.
Ya yazıklar olsun, bunlardan daha önde her gün görüyorsun ya. Niye şaşırdın böyle ya? <laughs>
Yani buranın koruması altında olması da güzel bir şey aslında yani. Çünkü niye?
Aynen öyle.
Türkiye'de hani sayılı olan nilüferlerden bir yer burası da.
Abi şuraya baksanız arkadaşlar, tamamen bir doğa harikası. Evet abi teşekkür ediyoruz. Var mı söylemek istediğin bir şey?
Biz size teşekkür ederiz. Herkesi bekleriz görmesi için.
İnşallah herkes de buraya gelir. Şöyle
Gelin
Herkesi bekleriz.
videomuzu da bir
çayınızı demleyin burada mis gibi.
Çayını demlesinler, mangalını yapsınlar, müzik açıyoruz, oynasınlar, aileleriyle eğlensinler. Tamamen aile için müsait.
ben bundan sonra gelirsem kafama bir yerde gelecek böyle. Ulan acaba görecek miyim diye bakacağız. Evet umarım arkadaşlar keyif almışsınızdır. Buraya nacizane renkli böyle buranın doğasına uygun, buraya zarar vermeyecek bir tür tercih etmeye çalıştık. Koyu balığını getirdik, koyduk buraya, İnşallah büyür. Dediğim gibi burası yıllarca devam etsin. Bizden sonraki nesiller de buraya geldiklerinde bizi iyi bir şekilde ansınlar. Bu bize yeterli. Gelmek de isteyenler varsa dediğim gibi Google'a Karapınar Göl Restoran yazın, çıkar arkadaşlar. Aa gördüm. Gördüm gördüm gördüm. Bak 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 gidiyor gidiyor, solda solda solda. Zoom yap abi. <laughs>
Alttan su kaynıyor orada gördüğünüz gibi. Onlara oksijen almaya gidiyor.
Aynen abi, bir şey değil mi İbrahim abi? Çok keyifli olmaya başladı ha bu iş.
Biz buradan çıkamayız.
<laughs> Bak tam yaprağını aldım ama gidiyor gidiyor gidiyor. Bak hızlandı ya, adapte oldu abi alana, geniş olduğunu fark etti yani.
Evet, evet.
Evet kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşürüz. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.
Buranın maskotu.
Sizin köpekten mi bu?
Başkan bu.
Aferin oğlum desene bir.
Başkan. Gel buraya. Aferin. Gel buraya.